Kredi kime, ikaz kimlere geldi? Siyaset odaklı laf salatasına gerek yok. Seçmenin mesajı net ve açıktır. Teferruata da hacet yok. Seçmen iktidara sarı kart gösterip uyarısını bariz yaptı. Ayağını denk al. Muhalefete de bu sana bir kredi. İyi ve başarılı getirisi olan bir şekilde kullan. Aksi takdirde ilk durakta gerekeni yaparım. İşte bu noktadan hareketle sandıktan çıkan sonuçları ivedi ve önemli sapmalara, kayırmalara, keyfiyet arzına düşmeden değerlendirilmelidir. Peki nasıl değerlendirilecek? Stratejik yol belli. CHP verilen kredideki yüzdelik başarısını AK Parti'den çekilen geri alınanı yönetebilme başarısızlığını kendisine konsolide etmesi gerekir. Hem başarıyı hem de başarısızlığı yönetirse yereldeki tarihsel kazanımı sabitleyebilir. Yoksa uzun soluklu 5 yıllık zaman dilimi içerisinde tarihsel geçmişini hortlatırsa, özellikle giyim, kuşam, yaşam ve inanç kulvarında laikliği ve seküler diktasını dayatırsa 95'lerin akıbetiyle ömrü 2 yıl sürmez. Tabii demin verdiği oyların diyet borcu da büyük önem arz ediyor. Bunu özellikle İmamoğlu nasıl konsolide eder, işte o meçhul. Hiç kuşkusuz ki İmamoğlu'na ve CHP'ye seçim kazandıran ve de birinci parti konumuna getiren Kandil'le Dem'in içindeki Türk solu kanadıydı. İmamoğlu'nun bu diyeti ödeme bazlı ortaya koyacağı siyasi aksiyonda geleceği açısından bıçak sırtı. Nitekim oy hezimetini göz ardı edip İmamoğlu'na kendince racon kesen Dem adayı Meral Danış Beştaş ne diyor? İmamoğlu alınan oylar benim oylarım demesin. O oylar onun değil, bizim oylarımızdır. Ki benzer ifadelerin önümüzdeki günlerde daha bir aksiyonel yoğunluk kazanacağını söylemek gerekir. YSK mazbataları bir bir verdiği esnada kameralara konuşulacak. CHP'yi birinci parti yapan oylar bilinsin ki DEM'in emanet oylarıdır. İstediğimiz an emanetleri geri alabiliriz. Sözü DEM Parti'ye getirmişken kendisi de bu seçimlerden ders çıkarması gerekir. Sandıktan çıkan sonuçlar çok şeyleri söyletiyor. Partinin mevcut politikasına Doğu ve Güneydoğu'daki oy düşüklüğü, hele ki seçmenin sandığı %20'lerde olan protesto etme hali ikaz mahiyetli olduğu ötesini de sorguluyor. Nedenleri çok. En önemlisi Kürt meselesinden uzaklaşması, daha doğrusu özünü zafiyet kulvarına kaptırması. Bu bir strateji mi meçhul. Her ne kadar Batı metropollerine kayma noktasında CHP uzun soluklu bir kazandıran aparat diye konumlandıysa da mevcut getirisi olmadı değil. Esenyurt bunun göstergesi. Ancak merak edilen DEM'le CHP arasındaki bu ittifakın önümüzdeki zaman süreci içerisinde nasıl bir evrilmeye gireceği, devam mı tamam mı? DEM söylemlerinde yumuşamaya gideceğini sanmıyorum. Buna CHP nasıl refleks gösterir? İşte o çok merak ediliyor. Özellikle kurucu parti konumu noktasında. DEM'e gelince ipleri çok çabuk koparacağını ummuyorum. Nedeni de olası siyasal iktidarın icra edeceği kayyum politikasında yalnız kalmamaya çalışacak. CHP'yi bu kulvarda yanında görmek isteyecektir. Tabii İmamoğlu'nun Kürt sorununu çözme bazı fırsat teşkil edişi de parantezli.
İYİ Parti ne olur? Meral Akşener 14-28 Mayıs ve 31 Mart seçim sürecinde ruhsal yönde psikolojisi bozuk liderlerin başında gelen isim. Çünkü çifte süreci başarıyla yönetmedi. Her durak bir hezimet oldu kendisine. Hem içeriden hem de dışarıdan gelen müdahalelerle kalkan oluşturamadığı için alabora olmuş durumda. Üstesinden gelmesi de mümkün görünmüyor. Motivasyon bazlı oluşamayan bir sinerjinin de eksikliğiyle Akşener'in miadının dolduğu tartışma götürmezdir. Ki kendisi de ifade etmişti. Bu seçimde kazanan olmazsam kenara çekileceğim. Tabii şimdi bu kenara çekilme nasıl olacak sorusunu ikmale getiriyor. Nitekim konuşuluyor artık. Deklare etti, kongre sürecini başlatıyoruz diye. Ruh hali ağzından dökülenler geçmişteki söylemleriyle harmanladığınızda aday olup olmayacağı şimdilik meçhul. Çekilme olasılığı yüksek. Kaldı ki kongre süreci çoklu adaylı gelişeceğini şimdiden not düşmek gerekir. Koray Aydın mı, Kürşat Zorlu mu, Müsavat Dervişoğlu mu, Bilge Yılmaz mı? Say say bitmez. Akşener olmazsa biri seçilecek. Lakin o yüzdeliği 9'lardan 3'e düşen parti olma noktasında en yakın seçim takvimi de 2028'i gösterdiğinde zaman çok. Bu 4,5 yıllık zaman yayılımında parti sosyal, ekonomik ve siyasal yönde taşıyabilir mi? Hele ki getirisi yüksek yerel yönetimler olmazken kapıya kilit gelebilir mi? Seçimin kazananı olan Yeniden Refah Partisi'nin yükselişi siyasi arenada tabela partisi olmaya aday partileri de netleştirdi. AK Parti treninden inip kendilerine özgü büyük umutlar yeşertebilecek savıyla sahaya çıkan Deva ve Gelecek Partisi, Altılı Masa döneminde CHP kuyruk olan Saadet Partisi. 14 Mayıs'taki nimeti ne yazık ki 31 Mart'ta hırslarına, kibirlerine, kendilerini dev aynasında görmeye yönelik siyasi gaflete düşünce seçmenden aldıkları cevap zılgıt oldu. Şimdi tabela partisi konumuna düştüler. AK Parti içten vurma stratejileri de boşa çıkan bu partilerin yeni bir seçime ömürleri ve nefesleri yeter mi sanmıyorum. Değişim köklü olmalı. AK Parti'nin aldığı başarısızlığın çok etkenleri vardır. Ama çıkılan yolda alınan yarayı tedavi için ivedi ve elzem olan parti içerisinde köklü bir değişim ve yeniliğe gitmesi gerekir. Doğrusu seçim evresinde Diyarbakır'ın özelinde sıkça dile getirdim ki ülke gerçeğini de ifade eden tespitlerdi. Partide vahim derecede vücut bulan ikircilik ruhu çok şey kaybettirecek. Milletvekillerinden belediye başkan adaylarına, onlardan il ilçe teşkilatlarına, gençlik ve kadın kollarına kadar bila istisna yekün şekilde haz edemeyiş, iticilik ve herkes kendi çıkarına göre konumlanma hali. Özellikle de ben başarılı olayım, o başarısız olsun. Ben kazanayım, o kaybetsin. Hele ki eskiler ve yenilerin siyasi çekişmeleri teşkilatlar üzerinde birbirlerine racon kesmeleri, kifayetsiz ve muhtelislerin cirit atmaları. Parti ilkelerinden, davasından, misyonundan çıkar ve menfaat girdabıyla uzaklaşanların söz sahibi olmaları, kayyum ve belediyelerdeki toplumun tepkisini alan iş ve işlemler. Beri yanda yolsuzluk, usulsüzlük ve de keyfi uygulamalarla birlikte israf. Hepsi Diyarbakır'ın özelinde bir bütünlük sağlayınca hezimet kaçınılmaz oldu. %30'lardan %16'lara düş.
Bunun faturası nasıl kesilecek onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama ben diyorum ki yukarıda bakanlar, parti genel merkezindeki teşkilatlardan sorumlu olanlar ve Erdoğan'ın çevresindeki zatlar. Halktan uzaklaşmış, antipati yayan, yaşam biçimi, menfaat gözetimi, karakteristik özellikleriyle kibir abidesi kesilen üslup sorunu olanlar, sülük misali parti sırtından geçinenlerin varlığı, her şeyi iktidar nimetinde gören ihale cambazları. Mevcut sorunların yaratıcısı olanlardan sorunu çözme yetkisi veren zihniyet dahil olmak üzere hepsinin ivedi ve elzem bir şekilde partiden arındırılması ve kapı önüne konulması gerekir. Parti kulvarlarındakilere, sözcü kesilenlere de sus denilmeli. Çünkü bu yenilgi AK Parti'yi her yönüyle 10 yıl geriye götürmüştür. Zeydan vakası, demokrasinin ayıbı, iradenin gaspı, hukukun da garabeti kadar çift yönlü bu ülkeye ve milli bekasına yönelik kumpastır. Eğer ki Abdullah Zeydan hakkında memnu hakları bir önceki seçime rakam kalırken iade edilmişse ve bu iade şimdi de seçime 2 gün kala Adalet Bakanlığı'nın itirazı üzerine geri alınıyorsa ki tüm belgelerde bu gösteriyor. O zaman YSK bu engeli neden görmedin, neden seçilebilir dedin? Ne yazık ki izahı olmayan bir garabet hali. Hüküm kayyım değil, seçimin tekrarını gerektirir diyorum, nokta. Günün sözü, bütünlüğü olmayan siyasi uğraşın neticesi kafile değil nafiledir.